Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar az önce çok büyük bir aptallık yaptım ya. Neyse önce oyunu tanıtayım, anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bu bir balık tutma oyunu ve e, gerçekten sanki ben gerçek hayatta balık tutmuş bir insanım. Gerçek hayattaki taktiklerin hepsi burada geçerli ve gerçek hayattaki kuralların hepsi de burada geçerli. Anlatacağım. Şimdi ben önce bir menü kısmına geleyim arkadaşlar. Onur'dan anlatacağız. Burada Fire Fishing, yani öyle mi okunuyor bilmiyorum. İngilizce little little in the middle. Bu bölümde az önce benim olduğum bölüm. Şurası altta, alttaki başka bir bölüm arkadaşlar. Ve sekizinci se-, on üçüncü seviyeye geçince bu bölüm açılıyor. Sürekli farklı bölümlerde, ormanlarda, dağlarda, köpek balıkları, yaban kazları, kaz ne alaka pardon. Ahtapot, bu Tarkan'a saldıran ahtapot var ya ondan. Megalodon, Megalodon, bütün balıklardan yakalayacağız buralarda. Store kısmı arkadaşlar mağazadır. Burada oltamıza sağlamlaştırmak için, daha güzel balıklar tutmak için yemler, makara, işte çanta, ağlar, a-, gel abi, sapan bile var. Oğlum sapanla balık ne alaka? Kuş mu tutacağız lan? Her neyse, Wiki'de şu wiki yazan yer Wikipedia gibi bir şey arkadaşlar. Balıkların çeşidini ve, e, lezzetini ve ne kadar ender va-, bir varlık oldu. Pardon arkadaşlar, perde sallandı da biri geldi sandım. Ne kadar ender bir varlık olduğunu gösteren bir bölüm ya. Of, ne kadar uzattım. Fish Market'te topla tuttuğumuz balıkları satıyoruz arkadaşlar. Şu yukarıda gördüğünüz paradan elde ediyoruz. Kulübü bilmiyorum. Kulüp şey arkadaşlar. Grup gibi bir şey. Klan gibi bir şey. Bu da öyle sikim bir şey bu, bilmiyorum. Her neyse. Bölümümüze gelelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar az önce ben yaklaşık yarım saat boyunca, bak yarım saatten fazla oldu. Hatta bir tane balık geldi bak. Balık geldi. Yani kırılmasın, olta misina kopmasın diye yarım saat balığı böyle yavaş yavaş çekmeye başladım ki video çıksın. Meğersem video kaydını açmayı unutmuşum. Balığı tutuyorsun, o kadar konuştum, o kadar şeyler yaptım, o kadar şov yaptım, hepsi boşa gitti ya. Her neyse arkadaşlar, bir de bir açıklama yapacağım buradan. E, videoyu izleyenler umarım her, herkes sizler de bu açıklamadan haberdar olur. Benim Instagram'ım artık yok arkadaşlar. Ee, çevremizde bizi Tonga'ya düşürmeye çalışan çok insan var. E, beni de denediler tabi ama başaramadılar. Fakat bunun karşılığında bile bana zarar verdiler birazcık. Instagram hesabım çalınmasa da, e, çevreme ulaşmasınlar diye Instagram'ımı yok ettim arkadaşlar, bilginiz olsun. Yeni Instagram hesabı kurunca tabii ki de açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Şimdi buradan N harfine basıp arkadaşlar balıkları tuttuktan sonra atacağımız ağı diktik. Ve şuradan C'ye gelip yemlerimize... Aa arkadaşlar solucan yokmuş, bir dakika solucan alıp gelelim. Solucan alalım bir dakika. Solucan önemli aga. Yemler.
Şayak sineği lavrası. Bu kilitli. Solucan alacağız bir tane. Evet, solucanı aldık. Çantaya koy-, koyalım arkadaşlar. Tamam. Tekrar aynı yere gelip balığımızı tutabiliriz. Evet arkadaşlar, solucanımızı aldık. Şimdi tekrar aynı yere gidip balığımızı tutacağız. Burada biri mi var lan? Ne yapıyorsun lan suyun içinde? İşiyor mu lan suya? Ha, balık suymuş. Rastgele abi. Selamünaleyküm. Arkadaşlar yedi buçuk kilo balık tutmuş, sağda yazıyordu az önce. Evet, dikkatinizi çekmediyse videoyu geri alıp izleyebilirsiniz. Tekrar bakabilirsiniz. Ormana işemek, sıçmak pardon. Motorlu araçlar giremez diyor. Şu köprü altından şey pardon köprü altı demişim, köprü üstü. Arkadaşlar aklıma eski mesleğim geldi. Kusura bakmayın, eski alışkanlıklar. Devam edelim. Selamünaleyküm. Kurbağa kardeş.
Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
Kurbağa kardeş, kurbağa kardeş nereye? Seni kimse prense dönüştürmedi mi lan? <laughs> Ulan bir sen varsın kurbağa gibi, bir ben varım kurbağaya benzeyen. İkimiz de prens değiliz. Prensesimizi bekliyoruz ama. Evet her neyse tekrar dikelim şunu. Evet. Tekrar şuradan solucanımızı takalım. Takmamıştık az önce. Evet yirmi beş tane solucan var. Evet. Hadi bakalım. En büyük balığı tutmaya hazırım. Şamandırayı attık arkadaşlar. Suyun üstünde görüyorsunuz. Ee, balık gelince gerçek hayattaki gibi onu oynatacak. Oynatması önemli değil. Onu oynatma, oynatınca balığı çekmeyeceğiz tabii ki. Balığı nasıl çekeceğimizi söyleyeyim size. Tabii ki de şamandırayı e, suyun üstünde gezdirdiği zaman ve çekip götürdüğü zaman içe doğru, o zaman balığı tutabiliriz arkadaşlar. Ama şu an bir sikimi olmuyor. Bekliyoruz. Birazcık istediğim gibi olmadı. Bir daha deneyeceğim. Bakalım nasıl yapalım. Şöyle ileri doğru attım arkadaşlar. Yine bekliyoruz. Arkadaşlar biliyorum bekliyorum ama balık tutmak sabır iş-, işidir. Sabır önemlidir evlat. Hayat aceleye gelmez. Demiş bir tane sarı yağmurluklu balıkçı dayı. Arkadaşlar sıkılmayın, tamam mı? Siz sıkım, sıkım, siz sıkılmayın diye ben size burada ilk gerçek hayatta balık tutma deneyimimi ve sebep ve sonuçlarını açıklayacağım.
Şimdi abi ben kendime balık oltası, balık ağı falan aldım, tamam mı? Bu triveri deriz biz buna, siz bilmezsiniz. Yani balık tutmayan anlamaz zaten. Böyle çuval gibi bir şey işte, balık at atıyorum, balık buna yakalanıyor, çekiyorsun, alıyorsun, yiyorsun. Her neyse birader, aha geldi. Geldi, hadi bakalım, rastgele dedik geldi. Gel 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 gel. Çekiyoruz bak balığı, hadi vira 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 vira. Arkadaşlar ilk balığımızı tuttuk mu tutamadık mı? Nerede lan? Şimdi alacağım onu ağın içine. Soktum mu? Aldım, evet. Gel bakalım kimmiş sen? Evet arkadaşlar üç kilo fena değil. Çin sazanı tutmuşuz lan, sazan. <laughs>
Amına kodumun hudrivole kadne maşkolesi.
Ne oldu? Ne oldu? Benden kaçabileceğini mi sandın? Seni birazdan satayım da sen gör. Evet ilk balığımıza ol, ağ attık şeye, balık ağına. Siftah benden, bereketi Allah'tan. Dayı bu tarafa gelmeyin bak ha. Neyse devam edelim. Balık oltasıyla balık ağı aldım arkadaşlar. Ben, abim ve kardeşim balık tutmaya gittik. Kardeşim ateş yakma görevini üstlendi. Ben oltayla balık tutmak istedim. Abim de balık ağıyla olta tutma, şey balık ağıyla ben balık tutmam dedi ve balık ağ- ağını bana verdi. Kendi de oltayı aldı. Arkadaşlar bir balık daha geldi. Çok güzel. Hadi bakalım gel buraya gel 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 gel. İlk balığı tut, ikinci balığı tutuyoruz. Hadi lan. Evet. Oo kadife balığı, bu da üç kilo, gel. Attık. Ya bırakmıyorsunuz bir hikaye anlatayım ben kardeşim. Her neyse abim dedi ben dedi oltayla tutacağım dedi. Sen trivriyle tut dedi. Balık ağıyla sen tut dedi. Bana kızdı. Ben de ağladım biraz tabii, küçüğüm. Tamam kral dedim. Sen abisin ya tabii amına koyayım. Abisin ya tamam dedim. E, sen, sen her dedin olur zaten. Her neyse. Sonra arkadaşlar abim tutamıyor. Ben de tutamıyorum ama ben balık olduğunu bilmiyordum ağda. Abi çektim baktım güneş parıldıyor böyle. Balığın üstüne böyle suyun üstünden çıkardım balığı. Fıstık gibi bir balık tuttum. Abi bir tane daha geldi. Şunu tutayım arkadaşlar. Bakın. Şu sağdaki ibre böyle tam dolunca biraz gevşetmem gerekiyor. Yoksa balık misinayı kopartacak. Gerçek hayatı da bu böyle arkadaşlar. Balık tutanlar bilir. Evet, kadife balığımızı alalım. Alalım artık, hadi gir şu ağın içine. Neredesin lan? Arkadaşlar henüz alamadık ama alacağım şimdi. Onun iflahını kestim. Evet aldım. üç kilo yetmiş üç gram bir kadife balığı daha yakaladık. At abi oltaya şeye. Her neyse bir balık anısı anlattırmadılar lan.
Sonra ben balığı tuttum arkadaşlar. Ağla, balık ağıyla, tamam mı? Bu sefer abim tutamadı oltayla. Bana dedi ki onu bana ver, sen onunla tut. Dedim öyle bir şey yok. Bak dedim abi sen yanlış yapıyorsun ha. Hayırdır sen be abi. <laughs> Dedi ki ben onunla tutacağım, ben vermedim. Sonra arkadaşlar beni dövdü. Beni dövdü ve döverek elimden aldı. Sonra sekiz tane tuttu onunla. Ben de oltayla hiç tutamadım. Olta nasip olmadı ama sekiz tane balık tuttuk. Balık ağı sayesinde. Yani siz siz olun. Abiniz bir şey istiyorsa verin arkadaşlar. Yoksa dövme etkisi vardır. Abidir işte. Ne yapacaksın? Ama seviyorum abimi. Kardeşimi de seviyorum. Evet. Arkadaşlar istikamet değiştireceğiz. Alalım. iki tane üç tane balık tuttuk zaten. Bakayım ne tutmuş lan bu. Bana gösteriyor. Ne lan bu, şov mu yapıyorsun oğlum? Ben sekiz kilo balık tuttum lan. Nereye kaçıyor? Oğlum dur balığın cinsine bakayım lan. Tahta balığı yakalamış arkadaşlar. Bu Türk mü lan? Kesin hava atıyorsa Türktür diyecektim. Vovo Kalini. Luka Modric. Çapon. bir, üç, beş. Buraya T C kimlik numarasını yazmış arkadaşlar. Sakın adamın adına şirket açmayın ha. Videoda çıktı diye rezil oluruz ha. Evet devam edelim. Şöyle bir doğayı keşfedelim, tamam mı? Balık, kuş, güneş, deniz. Oh mis gibi hava. Şurada su akıyor. Akarsu var burada. Arkadaşlar şurada da adam suya iş. Selamünaleyküm. Rastgele abi. Abi balık var mı abi? Abi yem almayı unutmuşum be abi balık. Devam ki. Şurada bir köprü daha var arkadaşlar. Köprüden geçti gelin köprüden. Evet şuradan şuraya bir tane daha atalım. Şansımızı deneyelim. Köprü alt, köprü üstü. Köprü üstü iyi balık. Sanki biri bir tane bir şey onu tutacak gibi hissettim ama hani neyse. Bakalım hareket ediyor mu? Hareket ediyor galiba sa- sanki sanırsam. İnanıyorum, sanıyorum ve umuyorum. Şş. Şş, şş, şş. Yok. Hissettim arkadaşlar, orada balık yok. Benim hislerim kuvvetlidir. Şimdi şöyle üç tane balığımızı tuttuğumuz için bizim bir akşam yemeğimiz çıktı. Bir tane balık. Zaten bir tanesi iki kilo, üç kilo. Pardon iki kilo değil. Hepsi üç kilodan fazla. İki tanesini de sattık mı tamamdır kral. Burada balıkların cinsi yazar arkadaşlar, tamam mı? Size detaylıca anlatırdım da vakit yetmez. Askerlik anılarımı da anlatırım ama ona da vakit yetmez. Şöyle dağ, taş, orman, güneş. Evet, hayat, bulut. Selamünaleyküm. Rastgele dayı. Abi çıkıyor mu balık ya? Burada çıkıyor mu? Ona göre yemleyeceğim burayı. Evet şöyle şu kayın üstüne çömelelim arkadaşlar. Aa, şöyle atalım. Ulan balığa bak lan, suyun üstüne gidiyor lan.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Evet, bakalım gelecek mi? Balık var burada arkadaşlar, hissettim. Bir dakika. Balık var ama bana gelmeyecek. Parmağıma esen rüzgardan hissettim arkadaşlar bunu. Ben ben neydi o bir tane büyücü vardı ya, Baba Vanga mıydı? Gagavanda mıydı bu? John Wick'in filminde ku-, kullandıkları isim vardı bir tane. Baba Vanga'ydı galiba. Ben ondan de olmasam da ben de iyi şey yaparım yani, kral. İyi hissederim yani. Bir de çok iyi boşa kürek çekerim. Evet. Evet geldi. Geldi sandım ama gelmemiş. Bir an heyecan yaptım, pardon. Pardon. Yani balık değdi çekti böyle. Ağzını değdirdi çekti. Ya, öpüyor gibi düşünün, tamam mı? Hani orada solucan var ya. Solucanı öptü çekti. Hadi. Hadi kral. Hadi vur artık şunu. Vur vur vur. Vur derken balık, oltaya balık vursun manasında. Vur kelimesi arkadaşlar çok fazla anlam ifade edebilir. Tahta balığı. Ulan elli sekiz gram balık, pardon beş yüz seksen gram, yani yarım kilo balık tutmuşsun. Almış bir de çantana koymuşsun. Bak bak. Laxalex. Lexalex elli iki. Sana sesleniyorum oğlum. Bak. O balığı bugün beş yüz gram yakalamazsan yarın onu beş kilo olarak yakalarsın. Ama onu denize atman gerekiyor. Bak adam kadife balığı tutmuş iki, üç kilo seksen bir gram. Her neyse arkadaşlar, bu balık tutma oyununun ilk bölümünü bitirmiş olalım. Şuradan çıkılabiliyor mu lan? Daha çıkacağım. Şuradan çıkılabiliyor mu? Ben acaba şey mi olsam ya? Ee, siz söyleyin. Dağcı mı olsam? Evet arkadaşlar, evimize dönüyoruz. Burada da bir yer varmış lan. Ha, bizim karşısı, tamam anladım. Buralar buralar hep ormanlıktı önceden. Şimdi ormanlık. Her neyse arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bu serinin devamı muhtemelen gelir. Ama siz gene de istemiyorsanız abi istemiyoruz, çekme bunu diyebilirsiniz. Ama isterseniz de istiyorsanız da lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.